İyi bir lise kazanmanın en kolay yolu maydanoz.com.
Canlarım merhaba, ben psikolojik danışman Hüseyin Öztürk. Bu haftaki videoyu özellikle motivasyonum düştü, ben bu okulu kazanamayacağım galiba, LGS'yi başaramayacağım galiba diyen öğrenciler dinlesin. Canlarım, LGS'nin yapılmasının iki amacı var. Bunlardan bir tanesi nitelikli okullara öğrenci seçmek. Geçen yıl biliyorsunuz yaklaşık sınava 1 milyon öğrenci girdi. Fen liseleri, sosyal bilimler ve proje Anadolu liselerinin toplam kontenjanına baktığımızda 174 bin idi. Yani 1 milyon öğrenci yaklaşık 174 bin kontenjan için mücadele etti. Bu yıl sınava girmesi beklenen öğrenci sayısı yaklaşık 1 milyon 200 bin civarı. Kontenjanlarda bir güncelleme olmazsa yine biz bu yıl 174 bin kontenjan için mücadele ediyoruz. Yani 1 milyon 200 bin öğrenci 174 bin kontenjana girebilmek için LGS vasıtasıyla çabalıyor, gayret gösteriyor. Onunla beraber gidecek veya gidemeyecek. Şimdi biz nitelikli bir okula gidemedik diyelim. Geriye kalan süreçte bizi ne bekliyor peki? İşte LGS'nin yapılmasının ikinci amacı ve bana göre de asıl amacı da bu. İkinci amacı arkadaşlar, size liselere geçişte iyi bir altyapı oluşturması. Bakın LGS'nin açılımını yapalım. Ne diyor LGS? Liselere geçiş sistemi. Liselere giriş sistemi değil arkadaşlar. Liselere geçiş sistemi. Dolayısıyla 8. sınıfta okuyan her öğrenci LGS vasıtasıyla, marifetiyle sınava giriyor. İyi bir performans gösterirse nitelikli, yani merkezi sınavlı öğrenci alan okullara yerleşecek. İstediği performansı gösteremezse merkezi yerleştirmeyle, pardon adrese dayalı yerleştirmeyle herhangi bir okula yerleşmiş olacak. Burada önemli olan canlarım, sizin hangi okula gittiğinizden ziyade nasıl bir altyapıyla liselere geçtiğinizdir. Ki Milli Eğitim'in de önemsediği nokta da bu zaten. Yani sen şu anda matematik, Türkçe, fen, İngilizce çalışıyorsun ya, bu altyapı sana lisede de lazım olacak. 4 yıllık lise performansı, hatta hatta lisenin sonunda gireceğin üniversite sınavı, işte TYT, AYT gibi sınavlarda bu dersler sana kaynaklık edecek. Dolayısıyla senin 8. sınıfta ortaya koymuş olduğun performans sadece nitelikli okulları kazanmak için olmamalı. Bizim amacımız lise için iyi bir performans, iyi bir altyapı oluşturmak olmalı canlarım. Şunu çok gördük. İşte nitelikli okullarda okuyan öğrencilerimizin istediği üniversiteyi kazanamadığını veya adrese dayalı okullarda gerçekten okuyup da iyi bir şekilde üniversitede performans gösteren öğrenciler gördük. Bu ikisi arasındaki fark, özellikle adrese dayalı öğrencilerin iyi okullara gitmesindeki temel fark, iyi bir altyapıyla nihayetinde liseye başlamış olması.
Şunu yıllardan beri görüyoruz. LGS'de başarılı olan öğrenciler kim şampiyonsa 4 yıl sonra üniversite sınavında da aynı kişilerin şampiyon olmadığını şöyle geriye arşive dönüp baktığınızda zaten göreceksiniz. O yüzden canlarım, LGS'nin asıl amacının liseleri geçişte iyi bir altyapı oluşturması gerektiğini ve nihayetinde 4 yıl sonrasında da iyi bir üniversite kazandırmak anlamında kaynaklık ettiğini unutmayın. Diğer aracı da, diğer amacı da nihayetinde nitelikli okullara öğrenci seçmek olduğunu söylemiştik. Siz asıl önemli olan araca odaklanın. Motivasyonunuz düştüğünde, ders çalışmak isteği arzusu duymadığınızda lütfen bunu bir daha odaklanın. Biz sadece LGS'ye hazırlanmıyoruz. Biz liselerde iyi bir altyapı oluşturmak için çalışıyoruz. Bu anlamda işte LGS'yi duyuyorum. Sadece zekiler kazanır. İşte ben zaten sözelciyim. LGS'yi kazanamayacağım galiba gibi söylemleri lütfen kulak ardı edin. Bakın tekrar ediyorum. Bu sınavı kazansanız da tırnak içerisinde kaybetseniz de sizin liselere nasıl bir hazırlıkla gittiğiniz, çantanızda ne olduğu, hangi derslerde neleri başardığınız önemli. Bundan dolayı sizin göreviniz, yani ben bir 8. sınıf öğrenci olsam burası gerçekten önemli. Benim görevim önüme konulan dersleri, önüme konulan konuları çok iyi bir şekilde öğrenmeye odaklanırdım. Gerisi lafı güzaf. Ha sen iyi bir şekilde derslerine çalıştın. Sınava girdin, nitelikli bir okul kazandın, kazandın. Kazanamadın, bu bilgilerin sana zararı yok ki. Hatta tam tersi lisede notlarının yüksek olması ve tekrar ediyorum üniversite sınavında iyi bir üniversite ve iyi bir bölüm kazanmak anlamında sen ciddi manada avantaj elde etmiş olacaksın. Nihayetinde sınava giren öğrencilerin yaklaşık %10'u merkezi yerleştirmeyle bir yere gidiyor. %90'ı adrese dayalı. Şimdi tut ki sen mesela %15'lik dilime girdin. %15'lik dilime giren bir öğrencinin altyapısıyla lisedeki performansı ve üniversitede kazanacağı bölümle %80'e giren aynı olur mu canlarım? Aynı olmadığını 24 yıllık bir eğitimci olarak çok net sahadan, örneklerden görüyoruz. Bundan dolayıdır ki motivasyonunuzu bozmadan siz sadece sürece odaklanın. Kazanırsınız veya görece bir şekilde kaybedersiniz. Önemli olan, altını tekrar çiziyorum, bizim iyi bir altyapıyla bir üst eğitim sınıfına geçmemiz. Unutmayın, LGS'nin açılımı liselere geçiş sistemi, liselere giriş sistemi değil. Bu bilgilerle beraber tekrar kendimizi derleyip toparlayalım ve nihayetinde iyi bir altyapı oluşturmak adına çalışmalarımıza devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Kalın sağlıcakla.